Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz, şekline, lezzetine hayran olacağınız harika bir börek tarifi hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Yoğurma kabına bir tane yumurtanın akını aldım. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı yoğurt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya, yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı ılık suyu ilave edip spatula ile şöyle bir karıştırdım. Öncelikle dört su bardağı unumu ilave edip hamur yoğrulmayacak kıvama gelene kadar spatula ile karıştırıp ardından elimle yoğurmaya başladım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullanmış oldum arkadaşlar. Hamurumuz yumuşak kıvamlı, hafif ele yapışan bir hamur olacak. Güzelce yoğurup toparlayıp üzerini streçleyip bir saat kadar mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalanmış. Hemen üzerini açıp tezgahı hafifçe unlayarak hamuru üzerine aldım. Şöyle bir toparlayıp havasını aldım. Önce ortadan iki parçaya, ardından böldüğüm her parçayı beş tane eşit parçaya bölüp toplamda on tane beze yaptım. Bezelerimi on on beş dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Aralarına sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Erittim. Arasına dilediğiniz peynirden koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben ezine peyniri kullandım. Ve şöyle iki yemek kaşığı una bir yemek kaşığı mısır nişastasını ekleyip karıştırdım aralarına serpmek için. Tezgahımı unlayarak bezelerimi açmaya başladım. Önce merdane ile ardından oklava ile büyüttüm.
Yufkamın boyutu bu şekilde. Üzerine yağ döküp fırça ile her tarafını yağladım. Ve nişastalı unlu karışımdan elimle serpiştirerek üzerlerine döktüm. Bu böreğimize harika bir kıtırlık ve lezzetlik verecektir arkadaşlar. Diğer yufkayı da aynı şekilde açtım. Ve üzerine kapatarak kenarlardan çekiştirip eşitleyelim. Tekrar aynı şekilde yağlayıp nişastalı karışımdan dökelim. Yufkalar bitene kadar bu işlemi devam ettirelim. Her yapışınızda yufkalarınızı çekiştirerek büyütebilirsiniz arkadaşlar. Kendiliğinden açılan bir hamur. Ben de o şekilde yaptım. Sonuncu yufkayı da kapatıp ikişer parmak genişliğinde videodaki gibi şerit halinde keselim. Kestiğim hamurları çekiştirerek sarıp rulolar haline getirdim. Hepsini bu şekilde hazırladım. Eğer tarifim hoşunuza gittiyse yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bütün ruloları sardıktan sonra tepsilere aldım. Üzerlerini streçleyip on beş yirmi dakika kadar içerisindeki yağın donması için buzdolabına kaldırdım. Börek hamurlarımıza oklava ya da merdane ile bastırıp açalım. Kenarına peyniri koyup videodaki gibi kapatıp bastırarak yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alalım.
Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısının içerisine birer yemek kaşığı süt ve sıvı yağ ilave edip güzelce karıştırarak fırça ile böreklerimin üzerine sürüp iki yüz derecelik fırında nar gibi kızarana kadar pişirmeye gönderdim. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Şöyle hemen çıkartıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. İnanın lezzetine hayran olacağınız harika bir tarif. Kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.